Taceddin İbni Atallah el-İskenderi, selam olsun ona. Gördün mü bak ibadetleri? 2 kılıyorsun, 4 kılıyorsun, akşam kılıyorsun, sabah kılıyorsun, zekat var, sadaka var. Hep farklı farklı. Neden olduğunu biliyor musun? Allah Teala sendeki renk cümbüşünü, halden hale geçişini çok iyi bildiğinden, seni öyle kurguladığından sana ibadetleri de şekil şekil yaptı.
Hmm.
Bazen çalışarak nafile ibadet yapıyorsun, bazen tesbih çekiyorsun, bazen Sübhanallah, bazen elhamdülillah, rükûn var, secden var, halden hale geçiyorsun. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Hepsinde farklı farklı ibadetler yaptı. Çünkü sen yerinde durmuyorsun ve renk seviyorsun. O yüzden de Allah bu kulluğunda aslında bunları bile senin zevkine göre yaptı.
Ya.
Diyor ki bir otele gittiğinde 7 yıldızlı otel, adam bunu bile şöyle otururken adam düşünmüş ya diyorsun. Secde ederken ki hazzı alırken Allah'ım benim nasıl huzur bulacağımı ne güzel düşünmüşsün diyemiyorsan problem orada onu okuyamamakla alakalıdır. Ve burada problem Allah'ı okumakla alakalı değildir. Kendi nefsindeki kulluğu okuyamamakladır ki men arafe nefse.
Kendini. Kendini okuyor. Eyvallah.